Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem yapımına hem de lezzetine hayran kalacağınız mükemmel bir börek hazırladım. İnanılmaz lezzetli oldu. Üstelik çok kolay. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Kasenin içerisine 3 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı toz maya ve 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Maya aktif hale gelene kadar karıştırdım. Hemen ardından ununu ekliyorum. Tarifim için 6,5 bardak un kullandım. Bu sırada 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ettim. Şimdi hamur ağırlaşıncaya kadar spatula ile karıştıracağım. Ardından elimle yoğurmaya devam edeceğim. Unu eklerken lütfen kontrollü olalım. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Bu sırada unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Hamuru yeteri kadar yoğurduktan sonra masanın üzerine bir miktar un serpiyorum ve hamuru masanın üzerinde toparlamaya devam edeceğim. Hamuru toparladıktan sonra toplamda 14 eşit parçaya bölüyorum. Hemen sonrasında yuvarlayarak beze haline getireceğim. Bu sırada bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra hemen yağlama işlemine geçeceğim. 120 gram tereyağını erittim. Genişçe bir borcamın içerisine alıyorum. Yine bir su bardağı sıvı yağı ekledim. Birleşene kadar karıştırdıktan sonra bezeleri içerisine alıyorum. Mükemmel bir börek tarifi dakikalar içerisinde hazırlayıp tepsi tepsi yapıp buzluğunuzda muhafaza edebilirsiniz. İster misafir sofrasına ister kahvaltı sofrasına dilediğiniz zaman buzluktan çıkartıp ısıtıp tüketebilirsiniz. Tüm detaylarını paylaşıyorum. Açıklamalar kısmına da malzemelerimi eksiksiz ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim.
Ve üzerini kapattım. Şimdi 15 dakika boyunca hamuru dinlendirdim. Hamur hem dinlenmiş oldu hem de mayasını almış oldu. Hemen açma işlemine geçiyorum. Burada yapmanız gereken sadece parmak uçlarınızla ileri geri yaparak hamuru büyütmeniz. Çok fazla büyük açmanıza gerek yok. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki zaten dakikalar içerisinde tüm böreği hazırlamış olacaksınız. Şöyle genişlemesine hamuru büyüttüm. İç harcı olarak lor peyniri kullanıyorum. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Uç kısmına bol miktarda lor peynirinden ekledim. Ve şimdi sarıyorum. Hamurun uç kısmından yine başlayarak rulo şeklinde sarmaya devam ediyorum. Sonrasında içe doğru bükerek böreğin şeklini veriyorum. Bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Birkaç tane daha şöyle hızlıca sizlere göstermek istedim. Hamur o kadar yumuşak ki, evet görmüş olduğunuz gibi sadece parmak uçlarımı değdirerek büyütmüş olacağım. Yine uç kısmına bol miktarda lor peynirinden ekliyorum ve sarmaya devam ediyorum. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Böreğin tümünü hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Evet, böreğin tümünü hazırladım. Bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı su ilave ettim ve güzelce çırpıyorum. Şimdi böreğin her tarafına bolca yumurta sarısı süreceğim. Dilerseniz yumurta sarısının içerisine yoğurt veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz.
Hemen sonrasında üzerine kavrulmuş susam serpiştiriyorum ve fırına göndereceğim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik alt üst ayar fırında pişiriyorum. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Böreğin altı ve üstü kızardıktan sonra fırından alalım. İlk sıcağının geçmesi için ve yüzeyinin yumuşaması için üzerine bez kapatacağım ve 10 dakika boyunca kendi sıcağında bekleteceğim. 10 dakikanın ardından börekler yumuşacık oldu ve artık servis için hazırlıyorum. Sizlere de şöyle iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Dakikalar içerisinde mükemmel bir börek hazırladık. Dışı yumuşacık, içerisi kat kat ayrılıyor. Lor peyniri bu böreğin içerisine çok yakıştı. Yine söylüyorum, dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir de iç dokusunu yakından göstermek istedim. Yumuşacık, puf puf kabaran harika börekler hazırladık. Bu arada içerisinde asla hamurlanma olmadı. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.